Doğal afetlerden korkmayın. Afet ve acil durum anları için sizi ve çalışanlarınızı güvende hissettirecek haberlerimiz var. İ4 Bilişim Hizmetleri olarak doğal afetler için iş yerinizde de tedbirsiz kalmayın diye acil durum toplanma alanlarında kişi sayısı konum tespit çözümü geliştirdik. Nasıl yapıyoruz? Titizlikle ürettiğimiz kişiye özel sensörler, afet anlarında yer ve yaşam tespitinin yapılmasını sağlıyor. Depreme dayanıklı çelik borulara monte ettiğimiz LoRa antenler sayesinde elektrik ve internet kesilme durumunda dahi kesintisiz çalışma imkanı sunuyor. Veri gönderme yeteneğine sahip bu antenlerin oluşturduğu frekans güvenli bir iletişim ortamı sağlıyor. Sensör üzerinde bulunan SOS butonu sayesinde ise çalışanlarınız için tesis içi konum tespiti yapabiliyor. Siz de hayatınızı şansa bırakmak istemiyorsanız hemen bizimle iletişime geçin.